Kapı çalıyor. Yine arkadaşları gelmiş galiba. Portik. Ay dur düşüyorsun. Portik, sütlü, kalkın. Portik, sütlü, kalkın. Ne oldu Mehmet Ali, uyuyorduk. Evet, ne oldu? Uyuyorduk. Aa kahve. Aa kahve. İşte bu yüzden uyandırdım sizi. Merhaba arkadaşlar. Bu arada merhaba Mehmet Ali. Merhaba. Hadi o zaman bakımınızı yapıp hemen yemek yiyelim. Hadi gidelim. Evet, ilk önce senin dişlerini fırçalayalım Portik. Bu arada Portik, dişlerini yıkayalım, sana bir soru soracağım. Sorum da şu. Başka buraya gelmeyen arkadaşınız buraya gelecek mi? Bir tane büyük beyaz ayıcık var. O bizim en büyüğümüz. Kar topu o gelecek. Tamam o zaman hadi. Şimdi sütlerin dişlerini fırçalayalım. Evet. Kahveciğim sen de gel. Senin dişlerin ne kadar büyükmüş. Isırmazsın değil mi beni? Biliyor musun Porti'yi ben buldum. Sonra sütlü hmm, sütlü bana geldi. Sonra da sen geldin. Sana da adresi vermiş galiba. Tamam gel sana da yapalım. Evet, şimdi bakımınız bitti çocuklar. Siz de oyun oynayın. Ben de hemen mutfakta size yemek hazırlayıp geliyorum. Üç tane çıtır. Bir tane de su. Evet. Çocuklar hadi gelin, sofra hazır. Evet çocuklar hadi yiyin yemeklerinizi. Ben de biraz dinlenmeye gidiyorum. Ben de yiyeceğim ya. Bana da bırakın. Çocuklar biraz yavaş yiyin. Oh, bitirdik bütün yemeği. Ha, bitirdiniz mi? Tamam, aferin. Hadi gelin o zaman. Uyku bakımınızı yapalım. Sonra da uyuyalım. Hadi gelin.
Evet. İlk önce Allah düştü. İlk önce dişleri fırçalayalım. Sonra da ne yapacağız biliyor musun? Sonra da uyku kremini süreceğiz tabii ki. Çünkü sen uyku kremsiz uyuyamıyorsun. Senin için çok da sağlıklı. Hadi gel şimdi sana bundan uyku kreminden sürelim. Bik bik. Şöyle. Hadi o zaman sen uyu. uyu. Şurada uyu. Evet şimdi sütlü gel bakalım hadi. Hadi gel bakalım. Gel buraya sütlücüğüm. Aa, sıkıştım mı oraya? Dur bir dakika alacağım seni. Canım çok acıdı. Tamam tamam çıkardım seni oradan. Arkadaşlar az önce çok kötü bir yere sıkışmıştı. Hemen şöyle dişlerini fırçalayalım. Hadi gel hemen uyku kremini sürelim. Hemen uyumamız gerek. Çok geç saatimiz geçti. Hemen kahve sen de gel. Koş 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 koş. Ben senin de dişlerini fırçalayalım. Sana da gargara. Hemen uyku kremin. Hadi gel gidelim. Evet hadi sen de buraya yat. Ben de yanınıza yatacağım. Hadi hepinize iyi geceler. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.